Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Sanat dünyası yasta. Müzisyen Hakan Yelbiz maalesef hayata veda etti. Muğla'nın Milas ilçesinde müzisyen Hakan Yelbiz'in direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil maalesef şarampole yuvarlandı. Kazada sürücü Yelbiz yaşamını yitirdi. Araçta bulunan Sabine Ayper Yelbiz de yaralandı. Kaza saat on üç sıfır sıfır sıralarında Selimiye Mahallesi Söke Karayolu'nda meydana geldi. İzmir istikametine seyir halinde olan müzisyen Hakan Yelbiz yönetimindeki otuz beş B F R altı yüz otuz dokuz plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole yuvarlandı. Metrelerce savrulan otomobil dere yatağında maalesef ağaca çarparak durabildi. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan Yelbiz ve yolcu konumundaki Sabine Ayper Yelbiz itfaiye ekipleri tarafından araçtan çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde müzisyen Yelbiz'in maalesef hayata veda ettiği belirlendi. Yaralı Sabine Ayper Yelbiz ise müdahalenin ardından Milas Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma ekipleri kaza ile ilgili soruşturma başlattı. Bizler de ünlü müzisyen Hakan Yelbiz'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı yolcuya da acil şifalar diliyoruz. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.